Doktor Ömer Coşkun'la İyi Yaşam programı kaldığı yerden devam ediyor. Sayın Hocam, bize özel formüllerinizden biraz bahseder misiniz?
Ben bir histoloji, embriyoloji uzmanı olarak, yani halkın anlayacağı dille hücre bilimi ve anne karnındaki çocuk uzmanı olarak gıda üretmeye karar verdim. Yani hücrelere hangi gıdalar faydalı? Akciğerimize, böbreğimize, karaciğerimize, beynimize, kalbimize, pankreasımıza, vücutta otuz çeşit organ ve sistem var. Buna yönelik bu formüller uzun yıllardır tarafımdan araştırıldı ve nihayet gıda mühendisimiz Hüseyin Uncu, bitki uzmanımız Zühal Çılak bir ekip halinde bir araya geldik. Bunu insanlara takdim etmeye karar verdik. Kesinlikle bu bitkiler ilaç değil. Bir kere onun altını ısrarla çizeyim. Öyle ki bu bitkiler çorbamıza rahatlıkla konabilecek şekilde, salatamıza rahatlıkla konabilecek şekilde insanlar bu şekilde doğal alabilir. Ben bir güzellik daha yapmaya karar verdim. Bu formüllerden hangisini kullanırsa kullansın insanlar, diyelim çorbaya koyacak. E çorbaya bir de tuz koyması lazım. Normal tuza bakıyorsun, işte sadece sodyum klorür. Halbuki öyle bir tuz olmalı ki, öyle bir tuz, içinde lityum gibi, potasyum gibi, magnezyum gibi insan için olmazsa olmaz mineraller, eser elementler olmalı. İşte bu noktada gıda mühendisimizle oturduk. En güzel tuzu bu formüllerle birlikte, üstelik ücretsiz. İnsanların çok hoşuna gidecek eminim. Ne derler? Beleş sirke baldan tatlıdır derler. Bu beleş tuz. Yetmedi. Mutlaka diyelim salatada bir takım vitaminlerin A vitamini, E vitamini, K vitamini gibi daha iyi emilebilmesi için yağ ihtiyaç var. İşte o noktada da en güzel yağ çörek otu yağı. Çok özel üretilmiş bir çörek otu yağını da yine bu formüllerin yanında ücretsiz gönderiyoruz. Kargosu dahil, K D V'si dahil her bir özel formül doksan dokuz lira. Haftalarca sürebilecek bir formül sadece doksan dokuz lira. Yani buradan tüm izleyicilerimize gönül rahatlığı içinde bakın gıda mühendisi denetiminde üretilen, bitki uzmanı denetiminde toplanan ve benim gibi ömrünü artık bu işe adamış, bu işe vermiş bir insanın güvencesiyle, garantisiyle bu ürünleri kullanın.
Hemen acele edin. Bakın yarın bir gün bitki kalmaz. Bir şey diyemem. Kampanya stoklarla sınırlıdır. Bir şey diyemem. Çörek otu yağını üretmek öyle kolay değil. Çünkü biz millet gibi efendim böyle değişik yöntemler uygulamıyoruz. Biz hep doğal yöntem. Ne gibi? Soğuk pres yöntemi. Bu da tonlarca çörek otundan çok az yağ çıkmasına sebep oluyor. Bunun ayrıntılarını Hüseyin Bey anlatır. Programımız az sonra stüdyomuzda devam edecek. Lütfen bizden ayrılmayın.